Güzel sarmaşık çiçeği. Cuma namazından çıkmış, evime doğru yürüyordum. Yol kenarında bir demire sarılmış, pembe bir sarmaşık çiçeği dikkatimi çekti. Rengiyle, zarafetiyle öyle güzeldi ki durup hayranlıkla seyrettim. Ne kadar güzel yaratılmışsın, dedim içimden. Sonra yüksek sesle ekledim, Rabbim seni ne güzel nakşetmiş. O anda çiçek sanki ruhumun derinliklerine hitap edercesine fısıldadı, benim suretime hayranlıkla bakma, beni var edenin cemalini düşün. Ben geçiciyim, solacağım. Ama beni yaratan, ebedidir, her güzelliğin asıl kaynağı odur. Biraz durakladım. Fakat sen bir demire sarılmışsın, dedim. Evet, dedi. Belki sıradan, soğuk bir demir. Ama beni tutan, bana dayanacak güç veren o. Hayatta bazen zıttımız olanla büyür, besleniriz. Farklılıklar bazen hakikate açılan pencerelerdir. Bugün buradan aldığım destekle hayata daha sıkı tutunuyorum. Ona şükrediyorum. Sonra bir bilge edasıyla ekledi, ey kardeşim, senin insan olman, benim çiçek olmam sadece bir suret farkıdır. Hepimiz aynı kaynaktan geldik. Aynı kudretin eseri, aynı iradenin yansımasıyız. Farklı suretlerde tezahür etsek de özde biriz. Gün gelir, devran döner, biz de yaprak döker, toprağa döneriz. Ama asıl olan, yaşarken gönlümüzü sevgiyle, şefkatle, iyilikle beslemektir. Çiçeğin bu sözleri içimi aydınlattı. Bir sarmaşıktan duyduğum bu irfan, bana yaşamın hakikatini yeniden hatırlattı. Her şey gelip geçici ama sevgi, bilgi ve irfanla yoğrulan bir yürek kalıcıdır. Eğitimci yazar, Ramazan Çetin.